Minik ellerle Big Mac yapıyoruz.
Eller günahkar çaldım. Anlamayanlar için eller.
Nasıl ellerimiz? Çok komik.
Elle ilgili bir sürü şaka yapabiliriz.
Şak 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 şak. Elimizi yıkayarak başlayalım mı?
Ellerimizi yıkayalım.
<laughs> Hadi. Tişörtüm ıslanıyordu neredeyse.
Acaba elleri elimize alıp mı yıkasaydık?
Niye? Çok iyi yıkıyorum.
Ben elimi böyle yıkamak istemiyorum galiba.
<laughs> Neden?
Bu ne Özlem? Gerçek elin görünüyor, gerçek elin görünüyor. Gerçek elini içine sok.
<laughs> Sokamam, sokamam.
Gerçek.
Tişörtüm ıslanır.
Ya yeterince hijyenik oldu mu sence?
Gerçek elim derken neyi kastettiğini hiç anlamadım.
Gerçek elin şurada.
Gerçek elim bu işte.
Bu ne?
<laughs> Gerçek elim. O, o kolum biraz daha su tutacağım.
E, Özlem böyle olmaz ki şu an.
Ne?
Hiç kuralına uygun oynamıyorsun.
Ya ne yapayım, ne yapayım? Tişörtüm ıslanır.
Şu elini içine sok.
<laughs> Havlu.
Nasıl bir his?
Normal. <laughs> Temiz oldu ellerim. Orta parmak çok uzun şunda. Niye öyle? Mesela bak bu biraz daha normal.
Özdeş değil mi parmaklar?
Özdeş mi Eren acaba?
Değil gerçekten. Ne yapacağız? Sana özdeş parmaklı başka bir el getireyim mi?
Yok istemiyorum.
Getireyim mi?
Hayır getirme.
Bir sürü elimiz var.
<laughs> Böyle bir...
Kanıtlamak istiyorum şunu bir al.
Hayır Eren gidemezsin.
Bir tut.
Üç el ya benim soyadım. Üç tane mi taksaydım acaba?
Ötekini nereye takacaksın?
Bu parmağım.
Üç elle mi yapmak istiyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Sağ mı istersin, sol mu?
Bundan isterim. Bu hangisi? Sağ. <laughs> Hadi getir. Ama onu da yıkamam gerekecek şimdi.
El mi istiyorsun? Boş ver o zaman.
İstemiyorum.
Ama ben diğer elleri göstermek istiyorum.
Getir istiyorum üçüncü elimi.
Şu anda organ mafyası gibi görünüyor muyum?
<laughs> Aynen.
Bu da bir organ.
Evet.
Bir sürü elimiz var. Bunun hikayesini anlatayım mı? Ya biz bu ellerden alalım alalım diyorduk. O kadar üşengeciz ki almıyorduk. Sonra Atakan'la konuştuk. Atakan menajerimiz. S A Atakan. Atakan o an sipariş vermiş ama hani şov yapmış. Bir sürü elimiz var ve bunları hayrına dağıtabilirim. Bir tanesini Sony'ye vereyim mesela.
Parçalar ki. Bir şey söyleyebilir miyim? Artık başlamamız lazım. Zaten yüz yıl sürecek bu eller.
Üçüncü eli istiyor musun?
İstiyorum evet. Yıka da ver. Kendi ellerini de yıka. Hepsini birden yıka ver bana.
Kendi ellerim bunlar.
Tamam hadi yıka.
Bunlar benim ellerim.
<laughs> Sen normal mi yıkayacaksın?
Ben normal yıkayacağım ya.
Ya oho.
Zor olacak.
<laughs> Tamam hadi yıka. Üçüncü elim de geldi. Eren'e sağ getir dedim. Sol getirmiş. Bana sağ lazımdı.
Siyasi bir gönderme değil.
Ya.
Şöyle bir sıkıntı var. Bunları yıkadım ya. İçini de yıkadım.
Ha, kayıyor mu?
Hayır.
<laughs> Kurutsaydın.
Gideyim kurutayım mı?
Hayır Eren artık yeter, başlamamız gerekiyor ya.
Nasıl kurutacağım zaten?
Tamam bak ben sana malzemeleri veriyorum tamam mı? Sen de başlıyorsun artık.
Tamam.
Nasıl açacağım kapıyı?
Şimdi ne? Kıyma mı? Kıyma. Başka? Karbonat mı vardı? <laughs> Karbonat.
İyi de bu paket bu paket temiz değil.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak şu an dolapta olmasa paketi temiz yapmıyor.
Temiz, dolaptaydı, temiz. Ha!
Paketi paketi raftan alıyoruz ya.
Eren.
Raflar temiz olmuyor.
Of. O zaman yıkayıp koysaydın dolaba.
Ya bu borcamı nasıl...
<laughs>
Bunu yıkamamız lazım şu anda.
Niye? Ay saçmalıyorsunuz lütfen.
İçine paket düş.
Bak yeterince zor bu zaten. Daha da zorlaştırma lütfen, rica ediyorum ya.
Getir malzemeleri.
Pişecek zaten. Söyle malzemeleri o zaman bana oradan.
Köfte.
<laughs>
Kaydıramıyoruz da.
Şeyle.
Ama gerçek elini...
Bana sürekli kural koyma. <laughs>
Bak diyoruz ki bu ellerle yapacağız.
Ya oku oku.
Tutup
Şu, şu ağzına oku.
bu ellerle yapacağımız tarife şu parmaklarını sokamazsın.
Dolap açık bak.
Dolabı kapat. Dana döş kıymaya, yumurta, çorba kaşığı, galeta unu, yarım çay... Bunları okumayayım. Kıymayı buraya koy. iki yüz.
Koydum kıyma burada.
Aç.
Sen aç onu da.
Nasıl açacağım ben?
Ben yumurta almam lazım. Yumurta aldıktan sonra elimi yıkamam <laughs> lazım.
Özlem yumurtayı kırarsan sıçarız ya. Lütfen dikkat. Ama senin üç elin var, bu avantaj.
Evet, avantaj.
Yumurtayı nasıl kıracağız?
Ben elimi yıkamadan yumurtayı kırayım o zaman.
Kır hadi.
İçine bıraksam o zaman kabuk oraya değmiş olur.
Fırlat içine. Evet.
Kenarına mı vurayım?
Evet.
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Kırıldı mı? Eren düşecek.
Ben sadece moral destek verebiliyorum şu anda.
<laughs> Düşecek. Bilerek olmadı. Bilerek olmadı gerçekten. Şöyle çevireyim, çevireyim. Şuradan şuradan. <laughs>
Kabuk.
Alacağım.
Halıya dökülürse. Dur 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 dur. Tabakla git götürelim.
Aldım, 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 aldım.
Tabak.
Aldım. Elimi koyacağım altına. Şöyle elimi koyacağım.
Şu, şu taraftan git.
Elimi koy. <laughs> Tamam, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ben de kıymayı koyayım.
<laughs> Kaldı.
Hiç öte, gerçek elim görünsün istemiyorum.
Ne? <laughs>
Bak şöyle de komik oluyor böyle burama koyduğumda. Anladın mı? Ya da böyle.
Anladım.
Ne deniyordu bu duruşa? Bunun, bu
<laughs>
uğraşamam ya buna bak.
Zaten.
Sanki biz normal kendi elimizle çok iyi yapıyormuşuz gibi. Bu tarif uygun değil.
Hadi. Bak durmaman <laughs> gerekiyor lütfen.
O kadar komik duruyor ki sürekli poz kesmek istiyorum.
Durursak.
Çok komik görünüyor.
Eti alsana böyle.
Elimle.
Evet. <laughs> Zaten yoğuracaksın.
Ha. Eti çok almışım. Bu iki yüz gram olması gerekiyordu. Ben iki yüz elli falan aldım.
Hep tişörtüne değiyor. Bana bütün etler bozuk gibi geliyor.
Çünkü eti alıyoruz. Sonra videoyu çekmiyoruz.
<laughs> Ya.
Ya döktüm, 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 döktüm.
Al artık. Böyle iş mi yapılır Eren ya? Şunları iyice sıyır.
Tamam, bunlar kalsın.
Hayır duramazsın.
Şunları haşla, tamam mı? Sony'ye ver.
Ya saçmalama hadi.
Kalanları Sony'ye ver.
Hadi. Şunu da şöyle yap. Üstte de var, üstte de var. <laughs> Tamam oldu, tamam. Tamam tamam, düşecek elimden.
Dur. Yani kurallara uyacağız diye de zorlanıyor muyuz? Ne olacak onlar?
Şöyle alıp alıp koyacaksın ya.
Bir ıslak mendil getir de atalım onları ya.
Hah, sen iyi yapıyorsun.
Tamam.
Karbonat. Nasıl açacağız bunu?
Makas mı getireyim?
Makas, nasıl, makas parmağa sokulur ya hani. Açabilir.
Açayım getireyim o zaman ben bunu.
Açma, hayır olmaz.
Nasıl olacak?
Kurallara uyacağız.
Açmak zorundayız. Açacağım ben bunu normal, yapacak bir şey yok.
Biz hasta olacağız bu yemekleri yerken. Yumurta kabuğu düştü. Et Allah'a emanet. Nasıl açtın? Açık mı şu an?
Hile, hile yaptım.
Ne kadar karbonat?
<laughs> Hile yaptım. Bir yemek kaşığı.
Yarım çay kaşığı karbonat.
Yarım çay kaşığı mı? Çok az.
Tamam, ben onu hayal ederim. Elime dök. Elim çay kaşığı kadar.
Dur bir dakika dur. Oldu bence.
Galeta unu. Yoğuracağım değil mi ben bunu? O yüzden bekliyorum.
Evet. Galeta unu. Başka ne vardı buna konulacak?
Tuz, karabiber.
Tuz.
Bir şeyleri senin getirmen ne kadar rahatlattı değil mi konuyu?
Evet. Karabiber. Ben bu elimden vazgeçiyorum çünkü çok zorlaştırdı bana işi. Üç elim olması çok kafamı karıştırıyor.
Üçüncü eli bana vermek ister misin?
Hayır, çok kafa karıştırıyor. Hiç tavsiye etmem. <laughs> Şunu açıp geliyorum. Ne kadardı galeta unu?
Çorba kaşığı.
Tamam.
Elime dök.
Eline mi dökeyim?
Elim bir işe yarasın ya.
Oldu mu çorba kaşığı?
Allah bereket versin.
Oldu mu çorba kaşığı? Oldu Eren, oldu. Ay döktüm buraya.
Elime biraz daha döksene.
Burnum kaşıdı ya.
Elime dök.
Niye niye? Tarifi bozuyoruz. <laughs> Tarif bozuluyor. Yeter, orada oldu bir çorba kaşığı.
Allah rızası için.
Tamam, çok oldu ya.
Lebron yapayım mı?
Çok... Saçmalama, hiçbir şey yapma. <laughs> Tuzu nasıl açacağız?
Açarım. Ama benim elim batık.
Nasıl açacağım? Nasıl? Ha, açtım. <laughs> Çok ağırmış tuzluk. Ne yapacağım? Her şey yumurta oldu.
Bu da tuz atmak.
Tuzluk attım. <laughs> Ne kadar tuz? Yeter mi?
Umurumda değil.
Ne kadar tuz?
Her şey kötüye gidiyor.
Eren zor duruyorum zaten.
Olsun, yeter hadi. Ne kadarını hatırlamıyorum.
Yine düştü, yine düştü, yardım. <laughs> Ya mundar oldu ya. Hiç hoşuma gitmedi.
Ama tuzluk temizdi. Onlar yeni yıkandı. Ya bak, tuzlu oraya kadar götürmene gerek yoktu Özlem.
<laughs> Ne yapayım Eren? Açamıyorum şunu. <laughs>
Karabiber atmayalım.
Kapatacağım. Açtım. Gidiyordu, gidiyordu, gidiyordu. Elini çek. <laughs>
Tamam tamam yeter. Yoğuruyorum.
Tamam, nasıl yoğuracağız?
Ben yoğuracağım şimdi.
Parmaklarım çok acıdı.
Hangi parmağın?
İçeride gerçek parmağım.
Gerçek parmağın. Bu nasıl köfteye dönüşecek?
İşte sıka sıka yoğurman lazım. Olmayacak böyle.
Nasıl sıkabilirim?
Sıkamazsın işte. Nasıl olacak bilmiyorum.
Gerçek elime geçeyim mi?
<laughs> Biraz yap da sonra geç.
Dümenden şöyle.
<laughs> İyice harmanla önce.
Peki küçük ellerim varmış gibi görünüyor mu şu an kamerada?
Evet, görünüyor.
Gerçekten küçük elli bir kıyma yoğuruyormuş gibi görünüyor mu?
<laughs> Evet, tam öyle görünüyor.
Şöyle organik hareketler yapayım mesela şöyle.
Organik görünüyorsun.
Bu ne biliyor musun?
Heh.
Evlerinin önü boyalı direk flamenco edition.
Yap bakayım. <laughs>
Yaşa, yaşa. Anladın mı?
Anladım.
Sanat. Bu da şey, böyle çılgın, çılgın dahi bir şefmişim ben böyle.
Yap yap, devam et. Tamam, devam et bir yandan.
Anladın mı?
Anladım, evet.
Buralara müzik koysan arkasına.
Koymayacağım.
Geçsin mi?
Hayır, iyice karıştır. Hiç karışmadı daha.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Dig Mac'i Big Mac yapan şey sosudur. Eti değildir. Eti böyle bırakalım.
İyice karıştır zaten. Bak daha yuvarlak yapmamız lazım bunu.
İşte yapmayalım. Kıymayı kavuralım bu haliyle, tamam mı?
Saçmalama, köfte yapmamız gerekir.
Big Mac'i Big Mac yapan sostur. Bence biz böyle bir yere varamayız. İstersen şöyle
Bak daha hiç karıştırmamışsın.
beraber yoğurabiliriz. Onu teklif edebilirim sana.
Ben yoğurayım. Bak buralar niye şey duruyor? Orada tüm tüm galetalar duruyor. Niye?
Elimi yıkayabilir miyim o zaman?
Yıka git hadi. Bak şöyle ezebilirsin mesela.
Hadi gidelim.
Neden yapmıyorsun?
Bilmiyorum.
Hadi git tam yıka elini git.
E, kıymalarım ne olacak?
Tam bir şey olmaz, onlar iyice çıkar. Elinle çıkar, iyice yıka. Hadi.
Tamam, gidiyorum.
Hadi git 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 git. Diyorum ki şöyle ez. Tabak getir bana. <laughs> Yoğurmam bitti. Şekillendirmeye geçiyorum.
Tabağı bu ellerle tutarsam riskli mi?
Riskli tabii ki.
Bu, bu ellerle alırım.
Hangi tabağı istediğimi anladın mı?
Düz tabak.
<laughs> Ne?
Özlem. Bu tabak nasıl getirilir?
Getir. <laughs> Sen kendi kaşındın. Eren tabak çok ağır. Bak normal tut getir. Ne yapıyorsun?
Hile yapıyorum. Alttan elimle tuttum ama bu ellerim getiriyormuş gibi. Anladın mı?
Anladım.
Bu riski alamayız Özlem.
Koy tamam koy.
Bu riski alamayız.
Şekillendiriyoruz. Nasıl olacaksa. Bu var ya öyle bir dağılacak ki tavanın içine koyduğumuzda. Hiç olmayacak yani.
Onu merdane ile şey yapmamız gerekmiyor mu?
Yapamayız. Eren bu hiç olmadı. Ne yapıyorsun? Pis şey kafama mı sürdün?
Yıkadım, az önce yıkadım.
Saçımı başımı mı dağıttın? Hep yüzüme geldi.
Az önce yıkadım.
E şimdi saçıma değmiş oldu elin.
Yıkadım elimi.
Tamam da saçım yemeğe değmiş gibi olacak.
Elimi yıkadım.
Tamam, elini tekrar yemeğe sürdüğünde saçım yemeğe değmiş olacak.
Saçın temiz.
<laughs> Ya temiz olabilir yine de.
Duş aldın az önce.
O zaman saçımı çıkarayım koyayım yemeğin içine temizse.
Yüzüne de dokunuyorsun.
<laughs> Hayır, yüzüme dokunmuyorum bu ellerle.
Nasıl yani?
Yüzüme dokunmuyorum şu anda.
Şimdi gerçek elinle yüzüne... Neyse.
<laughs>
Ben senin temizliğine güvendim de dokundum.
Temiz zaten saçım. Duş aldım az önce.
E tamam. E, fun fact Özlem.
<laughs> Ne?
Cheddar almayı unuttum ben.
Şaşırdık mı? Eren bu hiç olmadı. Nasıl pişireceğiz bunu? Ne yapacağız biliyor musun? Tabakla böyle koyacağız. Bunu incecik açmak mı lazım yoksa içi pişmez mi?
Sana alkış yok ancak fingersnap. No thanks.
Aslında tarifte diyor ki buraya buzdolabı poşetini yay, onun üstünde oklavayla aç. Onu nasıl yapalım? <laughs> Şöyle geniş mi yapmam lazım? Yani ince olması lazım, içi pişsin değil mi?
Ya bunlar anında dağılacak gibi duruyor gerçekten.
Bu şu anda var ya düz tavada bile durmaz.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Gerçek elini gösteriyorsun.
Ne yapayım?
Gerçek elini içeri sok.
<laughs>
Bak şu an hiç bu ellerin sahibiymişsin gibi durmuyor.
Tamam.
Özlem şu el, parmağın görünüyor.
Ne yapayım?
İçeri sok.
<laughs> Ya hep de oraya da gitti tişörtüm ya.
Bir şey olmaz.
Nefret ediyorum. <laughs> Ben gitmek istiyorum. Sos yapıyoruz. Ben ellerimi yıkıyorum.
Tamam.
Tamam. <laughs> Eren sosu kendisi yapması gerektiğine karar verdi. <laughs>
Sosu yapacağım ama hile yaptık. Bütün malzemeleri tezgaha koyduk.
Evet.
Yani şu ellerle mesela kapari bak.
<laughs> Çok tehlikeli değil mi?
Çok tehlikeli. Hadi kapari küçük bir kavanoz.
E şu an yani neden peki gösterim yapıyorsun?
Bunu ne kadar zor oldu bak. Olmuyor.
Olmuyor evet.
Ne gerek var İ S G kurallarını ihlal etmeye?
Peki onu nasıl açacağız? <laughs> Kavanozları.
Hile yapacağız. Tamam, başlıyoruz.
Hadi başla. Mayonez.
Tamam. Hadi bakalım.
Bu mayonez açık değil mi?
Açık da asla açamazsın o kapağı.
Bak bu neredeyse bu parmağımda hile yapıyordum. Yapmadım. Yapmadım. Bütün video bununla uğraşırız ya.
Bak şu anda var ya buradaki bütün mayonez aşağıya aktı. <laughs> Şimdi onu sıkamayacaksın, oraya geçti.
Evet. Tutsana şuradan, destekle. Destekliyor musun?
Destekliyorum.
İyi tut.
<laughs> Tutuyorum.
Konuşamadım.
Al işte.
Olmayacak. Bütün kapakları kendi elimle açıyorum.
Aç.
Günah. Ne dedik? Eller günahkar.
Evet.
Bu bir günah. Ne kadar mayonez?
Bunun içine iki çorba kaşığı mayonez.
Yani tek sorun kapak açmak değil galiba. Nasıl olacak Özlem? Ya Big Mac doğru bir tarif değil bence bu.
Ya hadi hadi.
Eller için.
Ben sana dedim ki kek yapalım. Keki zaten fırın yapıyor. Her şeyi karıştırıyorsun. Ne yapıyorsun şu anda? <laughs> Çeviremiyor musun? <laughs> Kapandı mı?
Bir dakika, bu bir bu bir yöntem olabilir.
Bir dakika, tam kapanmadan hemen geri. <laughs> Açıldı mı?
Yöntem buymuş.
<laughs> Yokmuş.
Hile yapmamıza gerek yokmuş.
Bak yerde yatıyorken neden kaldırdın? O şekildeyken ters çevirebilirdin. <laughs> Evet.
Şöyle.
<laughs> Evet, evet, evet.
Kayıyor ya. Şunları tırtıklı yapın abi yüzeyini. Özlem bitmez bu iş.
Sıkman lazım.
Olmuyor.
<laughs> Sıkman lazım.
Olmuyor.
Bak şöyle yap. Bir kere koy şimdi onu oraya. Koy. Tamam, şimdi ellerini aşağıya in. Ellerini aşağıya kaydır. Heh, sık şimdi oradan. Sık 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 sık.
<laughs> Bak şu kadar sıkı.
<laughs>
Bir şey değil mi? Bu sos bitmez.
Ne yapacağız?
Eller iptal.
Saçmalama, hiçbir şey iptal değil.
Bak düşün ki daha tavada köfte yapacağız.
Eren ya.
Çok riskli.
Oyun bozanlık yapıyorum. <laughs> Ben eller iptal olsun istemiyorum. Ben yapabilir miyim?
Şey değil mi? Şimdi
<laughs>
<laughs> mesela mayonezi düşünmüşüm, çok şok olmuşum ya. Şu mu?
Ben yapayım.
Nasıl yapacaksın?
<laughs> Alacağım, ben yapacağım.
Hile yapalım mı?
Nasıl hile?
Hepsini dökelim ya. Dene de gör.
Tamam deneyeyim, bir izin verirsen deneyeceğim.
Dene. Çek.
İzle ya izle. Elimi takayım da bak. Bak şimdi. Bu iş böyle yapılır. Tamam şöyle tutsam. Tamam mı? Buradan gelse bu. <laughs> Bunu böyle fışkırtsam. Oldu, oldu.
Ne kadar dökmen gerekiyordu?
Ee, olan şartlar. Of, parmağım çok acıdı.
Özlem çok oldu.
İki yemek kaşığı işte. iki yemek kaşığı.
Tamam, yetsin.
Tamam, nasıl kaldıracağım?
Senin sorunun artık o.
<laughs> Yaptım mı?
Bu hiledir ki.
Elim biraz yamulmuş. <laughs> Yamulmamış.
Kalıcı olarak mı ya?
Yok yok, tam sorun yok. Kapatması çok ağır.
Kap.
<laughs>
Kapatmana gerek yok. En son kapatırız.
Kapattım, kenara kaldırayım. Hep derli toplu çalışacaksın. <laughs> Şey, ketçap kolay olacak bence.
üç çay kaşığı.
Bir, iki. <laughs> Çok acıdı. Üç oldu mu?
Tamam bence.
Ha, gidiyordu, gidiyordu, gidiyordu.
Tamam tamam.
<laughs> Tamam, sorun yok.
<laughs> Çok acı.
Ne gerek var? Gerçek elini gösteremezsin.
Çok acıdı elim.
Acısa da gösteremezsin.
Ama tersine vurdum böyle, elim çok acıdı.
Kapakları kapatıp ürünleri kenara kaldırmana gerek yok.
Kaldırmam gerekir. Tamam.
Bir çay kaşığı hardal.
Oo, bunun içinde çok az var. Bunu sen yapmak ister misin? Az oldu. Ay bulaştı mı? Hep senin bokun bu.
Bulaştı.
<laughs> Hep senin bokların. Olacak olacak dur. Yaptım. Yaptım mı?
Evet evet yeter yeter.
Yeter mi?
Bir çay kaşığıydı.
Çok iyi yaptım.
Senin diğer el nerede? Yıkanık mı bu?
<laughs> Ne yapacaksın sen onu?
Sonic bir şeyler bekliyor.
Oğlum ne istersin kuzum? El vereyim.
Sevsene Sonic'i yanına.
Hayır, yemeğe dokunacağım geri.
O zaman.
<laughs>
Dur oğlum. Kaçma. Bir şey yok, seveceğim.
At diyor, at.
Atmayacağım. Elimden sök al.
Ya, onu ısırmaya korkuyor parmağın olduğu için.
Tamam. Al.
Eren gel artık.
Geliyorum.
<laughs> Şimdi bunun üzerine küçük küçük doğranmış turşu koyacağız.
Böyle.
Bunu sen yapıyorsun.
Elimi Sonic'e verdim ben.
Sen benim ellerimi kullan. <laughs> Evet. <laughs>
Normalde bu kadar jest kullanmıyorum. Demek ki böyle ellerim olsa çok jest kullanan bir insan olacağım. Mimik de kullanmıyorum. Acaba onun için neye ihtiyacım var? Maske mi?
Nasıl açacaksın şimdi onu?
Açamayacağım.
Açamayacaksın tabii. Tut sen alttan, ben üstten çevireyim. Tutuyor musun? Tutmuyor, tutmuyorsun ki, dönüyor.
Tutuyorum. Sen tut, ben çevireyim.
İyice. Hayır, sık parmaklarına. Sık iyice.
Sıkıyorum.
Sıkmıyorsun.
Bu sıkmış halim.
Yok Eren, bu açılmayacak.
Tamam, ben bunu kendi kuvvetimle açıyorum.
Nasıl?
Böyle.
<laughs> Gurur.
Ha, bu zaten daha önce açılmış.
Açıktı evet.
Tamam.
Niye açmıyorsun kapağını bak.
Ya dur bari onu bari bunlarla yapsaydın. Kapağı geri koy.
<laughs> Tamam.
Kapağı geri koy.
Tamam Eren. <laughs>
Ya gerçekçi olsun istiyorum. Ne var ki bunda? Gerçekçi olsun. Elim görünmesin.
Sonic ne yapıyor? Oğlum ne yaptın? Eli yedin mi hepsini yoksa? Sakın yeme onu, oyuncak o.
Yok, yutmaz onu.
Kenarını parçalamış. Ha, yutmamış, tamam, burada parçası burada duruyor.
Parçalasın. Çok elimiz var şükür. Ama yıkanmış elimiz azdı. O yüzden. Yani yıkanık el vermem gerekiyordu Sonic'e.
<laughs> Doğru.
Şimdi kapağı alışım şöyle kanıtlayalım.
Müthiş açtın ya.
Müthiş.
Oha. Çok güçlüsün.
Çok güçlüyüm.
Hadi.
Kapariyi böyle mi alacağım?
Evet, dört tane kaperi alacaksın.
Elimle mi alacağım böyle?
Evet evet, dört tane kaperi al.
Elimle.
Evet, elinle.
Kaşıkla alayım.
Al Eren, dört tane kaperi. Gel, ne kaşığı, nasıl tutacaksın kaşığı? Elinle al. Bak az önce kıymayı, galetayı bile elinle aldın. Ciddiyim, elinle al. <laughs> Hadi. Açamıyorsun zaten.
Sonic böyle zorlanıyor hayatta değil mi?
Evet.
Sürekli açamadığı şeyleri böyle yapıyor ya. Anlıyorum şu anda.
Elinle alır mısın?
Alırım.
<laughs> Hadi.
Kaç adet?
Dört tane falan.
Aslında kapari, kapari turşusu demiyordu tarifte.
<laughs>
Kapari diyordu ama kapari bulamadım. Turşusunu aldım.
Öyle mi?
Hı.
İyi tamam neyse. Dört tane. Dört tane şey için bu kadar şey aldık. Ne saçma.
Bir.
iki. Üç ve dört.
Çok iyi. Bu kadar kaperden ne olacak ki? Bunun tadı nasıl bir şey? Ben hiç yemedim.
Vereyim sana, dur.
<laughs>
Al.
Nasıl yiyeceğim?
Al işte.
Al al.
Boğazına mı attım?
Hı. Eh, sen yemezsin.
Elimi böyleyken saçına değirsem ne olur?
<laughs> Kavga ederiz.
Devam.
Tamam, şimdi turşudan alıyorsun.
Turşu. Nasıl açtım?
Oha!
İnanılmaz.
Evet. Şimdi bundan bir tam turşu kullanman gerekiyor. Nasıl yapacaksın?
Turşuyu elimle almak istemiyorum.
Tamam, çatalla.
Ya bu da turşu da bu turşuyu elimle almak istemiyorum.
Çatalla al. Ben koyayım buraya, sen ona şey doğra.
Çekmeceyi açsana bana. Olur. Bana kalsa şu dakikadan sonra direkt gerçek elime geçerim.
Yok.
Tarifin yüzde ellisi bitti bile. Bu ne Özlem?
Bir adet diyordu. Bir tam turşu, hepsini şey yapacağız.
Hayır Özlem. Bir, bir adet bulur.
Bir adet korniş. Saçmalama. Nasıl?
Çok, bu, bu yeter.
Eren bir tam turşu diyordu. Bir tam.
Çok oldu.
Ya
Gerçekten çok oldu.
saçmalıyorsun. Küçük küçük doğranacak bunlar.
Çok oldu.
Tamam hadi. Şu iki parmağın arasına sıkıştırsan acaba tutabilir misin?
Bu iki parmağım.
Ya da şöyle yapsan, dur dur. Şuradan eline sok bakayım bunu. Oradan eline tut bakayım. Hayır hayır, içeriden.
Hile olur, hile olur.
Hile olmaz, hadi hadi. Yap, güzel olacak. Çok iyi olacak. <laughs> Yap bakayım. Şimdi onu elini onun üstüne getir. Dikkat et bıçağa. Şimdi kes bunu.
Ama bu çok hile ya.
<laughs> Hayır hayır hadi.
Zor ki, yine zor.
<laughs> Nasıl, elinle tam tutmuyor musun?
Ne yapmam gerekiyor bunları?
İyice avucunun içine doğru şunu biraz daha ittir. Tamam. <laughs> Tamam, kes. Küçük küçük keseceksin. Full.
Yine de zor. Küçük elle yapıyormuşum gibi görünüyor mu?
Evet.
Şunu da göstereyim şöyle. Şöyle.
<laughs> Elin kesilecekmiş gibi görünüyor. Şu elin altına giriyor, farkında değilsin.
Keseyim mi?
Hayır Eren, hayır hayır kes. <laughs> Ya Eren ya, mikroplastik bulaştırdın yemeğimize.
Ha, evet.
Hadi devam et.
Ya yiyoruz plastiği, günlük hayatımızda yiyoruz artık, tüketiyoruz.
<laughs> Tutuşun çok komik.
Ne yapayım, böyle kesilir. Turşu şöyle ne?
Onu bir daha yapsana.
Ve işin güzeli elinin kesil... Şunu yapıyorlar yani.
Evet. Evet, anladım.
Anladın mı? Hiç elinin kesilme riski yok.
Evet.
Aşırı güvenli. Sadece dediğin gibi mikroplastik, onu düşünmedik.
<laughs> Yeter.
Yeter mi?
Yetmez de yetsin. Onları iyice bir harmanla bakayım, her şeyi minik minik keserek. Eren.
Şuraya gitti.
Ya. <laughs> Kaperleri ortaya doğru al bak. Kaperleri şunun üstüne al. Hah, şimdi kes. <laughs>
Olmuştur ya.
Olmuştur, tamam hadi.
Çok az bir soğana ihtiyacımız var.
Çok mu az?
Çok az.
Arpacık diyordu değil mi tarifte?
Arpacık diyordu. Arpacık bulamadım markette. Özlem, tişörtün içine koyar mısın elini?
Eren tutamıyorum o zaman.
Öyle yapılır, öyle yapılır bu iş. Tamam. Heh, evet.
Bir dakika dur. <laughs>
Yöntem olur.
Nasıl yapacağım?
Tamam.
Oldu mu? Yaptın mı?
Yaptın. Şu kestiğin kısmı kullanalım mı? Yetsin.
Tamam, tamam, onu kaldıralım dolaba.
Zaten bir arpacık soğan bu kadar bir şey değil mi?
Evet.
Bak parmağım görünüyor.
Nereden?
Şu parmağım. Çok saçma görünüyor.
<laughs> Çekil. Bu niye bu kadar uzakta peki?
Challenge. Turşunun suyundan koyacaksın. Koymak ister misin?
Turşuyu kaldırdık.
Turşuyu geri çıkarayım.
Hangi turşu?
Şu an
Ne?
ifşalanıyor gibiyim.
Ya <laughs> çıplak gibi misin?
Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kaşıkla koyacağım.
E, dökebilirsin şöyle elini azıcık.
Ben kesin bak bunu dökmeye kalksam şurasından sızar. Öyle oluyor. Kaç kaşık diyordu?
Ne bileyim ben.
Bir, iki,
üç dört tatlı kaşığı diyor.
üç,
Tamam çok oldu çok oldu. O, bak o çorba kaşığı tatlı kaşığı değil.
dört. Ama ucuyla yapıyorum ya.
Ama çok sulu oldu.
Olsun.
Tamam baharatları döküyorsun.
Evet.
Hazır mısın?
Değilim.
<laughs> Nasıl değilsin? Hadi hazır olman gerekir.
Çünkü çay kaşığıyla koymak lazım.
Evet. Ben tutayım sen al. Yapma. Dur ben tutacağım. Tamam. Bir.
Bu soğan tozu.
Bu soğan tozu. Bunu ne biçim açmışsın?
Çok kötü açtım onu.
Nasıl olacak? Bu girmeyecek içine kaşık. Allah dökülecek dökülecek. Bu sarımsak. Bundan iki tane dökelim mi?
Bir buçuk olsun şöyle.
Bozmayalım ya. Tarifi bozduk ya.
İki oldu zaten. iki oldu.
Tarifi bozdum. Bundan bir.
Aynı kaşığı sokmalı mıydık hepsinin için?
Bir şey olmaz ya. Hepsi baharat işte. Tamam oldu. E, sirke de bir çay kaşığı. Getir çay kaşığını.
Tamam.
Tamam dök. Müthiş oldu. Yarım çay kaşığı pekmez. Çok az. Bunu niye döküyoruz ki? <gasps> Çok döktüm.
Bir çay kaşığı döktük.
Çok döktüm ya. Karıştırınca nefis sosunuz hazır diyor.
Hiç hazır gibi durmuyor.
Hadi ekmeği şey pişiriyoruz.
Pişiriyoruz. Köfteden önce elin son halini göstermek istiyorum. Elin son hali.
Oğlum bu ne? <laughs> Baksana et parçaları gibi çok kötü duruyor.
Evet, burada bir katliam olmuş.
Burayı kim süpürecek oğlum? Ben mi? <laughs> Hadi pişiriyoruz. Yeter artık. Açıyorum altını. Şimdi o ısınırken şöyle yapacağız. Ekmeğin bir yüzüne sos, sonra et, sonra ekmek, sos, et, ekmek. Bu şekilde.
Cheddar'ımız yok.
Cheddar'ımız yok.
Göbek marulu ben sevmiyorum.
<laughs> Biraz sade olacak.
Şey yapsana, şu elini ateşe soksana.
Heh. Niye?
Çünkü sokabilirsin, hiçbir şey olmaz.
Aa, ya yanar, elime kadar yanarsa?
Yok, eline kadar yanmaz.
Ya yanarsa? Ya yanarsa? <laughs>
Aksiyon katalım dedim ya.
Yok böyle bir aksiyona ihtiyacım yok. Yaptım mı? Yaptım mı? Yaptım. Gitsin, gitsin. Tamam. Uf, çok güzel yaptım.
Bunun parçalanmama ihtimali yok.
İzle. Sadece izle ve gör. Yaptım, yaptım, yaptım. Tamam. Üst üste gelmesin.
Tarif de diyordu ki şu köfteleri yuvarlak yuvarlak kes.
Ha.
Merdane ile iyice presle.
Oldu canım ya.
İncecik hale getir.
Tarifte böyle eller yok. Şimdi bunu...
Tarifte böyle eller yok. Refika yiyorsa bu ellerle yapsın yemeği.
Çekil, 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 çekil.
Refika'ya diss attım az önce.
Et pişirme yerine devrettim.
Çeviriyorum.
Çevir.
Çevirip bir daha geri çevirmek istemem.
Çevir, çevir, çevir. Pat diye.
Tava biraz kaydı, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, düzeltirsin. İçi pişmiş midir?
Bilmiyorum.
İçi pişmemiş kıymadan hiç hoşlanmam. Biraz bastırsam mı? Kötü mü olur? Ne yapıyorsun şu an?
Başarımı kutladım.
<laughs>
Böyle. Kupa kaldırır gibi.
Tamam, çok iyi. Evet, müthiş.
Şimdi bunu buraya koyuyorum.
Evet.
Bunun üstüne bunu koyacağım.
Evet.
Bu başka bir şey oldu. Big Mac olmadı bu. Şu ekmeği de kapatalım.
Kocaman bir hamburgerimiz oldu. Ama çok da kötü görünmüyor. Matah bir hamburgermiş gibi duruyor. Big Mac gibi durmuyor ama.
Evet. Çok iyi bir hamburger yapmışız gibi oldu. Yiyoruz.
Bunu kesersen suları buradan fışkıracakmış gibi.
E, ne yapayım kesmeyi? Bastırayım mı?
Yok bence fışkırır. Aş- çok sulu. Sadece bunu ağzıma sokmak istemiyorum. Kocaman.
Ben sana dedim ki tek kat yapalım. Sen dedin ki yok Big Mac iki kat olur. Nasıl?
Big Mac'e benziyor bence.
Benziyor Eren.
Hı hı.
<laughs> Yorumlarda demişler ki ekmeğini de siz yapın abla.
Oldu. Hem de o ellerle.
Bizi hiç mi tanımadın?
Bu McDonald's'ınkine değil de Burger'ın Big Mac dengi olan neydi? Neydi?
<laughs> Bilmiyorum.
Bil ya. Ona benziyor. Çünkü eti daha kızarmış durumda.
Hı hı.
Kaç veriyorsun?
Big Mac'e benzerlik konusunda altı buçuk veriyorum.
Cheddar da olsa yedi buçuk.
Cheddar da olsa yedi buçuk. Bir de ekmeği böyle olmasa. Genel tat olarak sekiz veriyorum.
Ben genel tada altı veriyorum. Benzerliğe de dört buçuk veriyorum.
Bir ver Eren.
dört buçuk veriyorum.
Saçmalama, benziyor. Videoyu beğenip abone olmanız gerekiyor. Acilen beş yüz bin olmamız lazım. Aciliyeti niye diye sormayın. <laughs> beş yüz bin için benim bir fikrim var.
Pek de yok aslında acil.
beş yüz adet bir şey yapacağız. Ama söylemem.
Ben biliyorum ve söylerim aslında.
<laughs> Hayır söyleme.
Çok ısrar edilirse.
Hayır sakın söyleme. Etmeyin. <laughs> Haftaya görüşürüz. Bye.
Bye.